Uğuldayan ve hep uğuldayan bir orman kadar üşüyorum şimdi. Yanlış rüzgarlar esiyor dallarımda, yanlış ve zehirli çiçekler açıyor kanımda. Kocaman gözleriyle bir çığlık. Su ve ses kadar beklediğim ne kaldı geride bilmiyorum. Uzanıp uyumak istiyorum gölgeme ve sarınmak o kocaman gözlerin uğuldayan rüzgarlarına. Bir acıyı yaşarım ve zehrinden çiçekler üretirim kömür karası. Uçurum kadar bir yalnızlık yaratırım kendime, atlarım. Anısı yoktur küçük rüzgarların. Yapraklarım yok artık, kuşlarım yok, büsbütün viran oldu dağlarım. Ezberimdeki türküler de savrulup gitti. Ömrümün karşılığı kalmadı sesimde. Sesimde yalnız ormanların gürültüsü. Yanlış, daha baştan yanlış bir şiirdi bu, biliyorum. Ve belki ömrümüzün yakın geçmişi bu kadar doğruydu ancak, kim bilir. Kalbim unut bu şiiri.